Leyla ablacığım hoş geldin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kredi banka bulamayın.
Sayın Cumhurbaşkanımızın faize karşı inanılmaz bir direnç gösterdiğini, faiz bir hassasiyeti vardı. Ama Sayın Naci Ağbal göreve geldiği zamandan beri %15, 10.25 olan politika faizini %19'lara kadar çıkarınca artık bu ciddi bir sıkıntı doğurduğunu fark eden Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız Naci Ağbal'ı görevden aldı. Tabii bu ciddi bir tepki oldu piyasalarda. Doları bir anda 7,5, 7,70 seviyelerinden 7,20 seviyelerine kadar düşürdü. Bu düşüş devam edeceğini düşünürken hemen ani bir hamleyle Sayın Cumhurbaşkanımız faizin %19 olduğunu görünce Cuma gecesi Naci Ağbal'ı görevden almış oldu. Ardından piyasalar bu sefer tam tersi bir hareketle dolar 1 TL'nin üzerinde, hatta 9 liraya kadar gece işlem olmadığı zaman, bankalarda işlem olmadığı zamanlarda gece 9'u bile gördü. Altın hatta 495'i gördü has bazında. Ani bir hareketlenme oldu. Tabii şu anda yavaş yavaş bir oturma var, bir kabullenme var. Ama şu bir gerçek, faizin olması gerçekten ülkede ciddi bir sıkıntıya sebep oluyor. Nasıl sebep oluyor? Bu sefer ve Merkez Bankası'nın başkanının 4 ay içinde 3 defa değişmesi yabancı yatırımcıyı ve piyasa içindeki Türk yatırımcıları yatırım yapmak konusunda kaygılandırıyor. Faiz güçlü ülkelerde, ekonomisi oturmuş ülkelerde eksilerde, hatta ondan bir önceki gün Amerika'da faiz açıklandı. 0.25 ve 0'dı faiz oranı. Biz de inşallah bugünlere geleceğimize inanıyorum ben. Yaptığımız üretimle, istihdamla, ihracatla biz de o günleri göreceğimizi düşünüyorum. Ama tabii ki bu kolay bir süreç değil. Bunun için ciddi bir şekilde üretime, ihracata ve istihdama Anadolu'ya yayarak önem vermemiz gerekiyor. Bu da ciddi bir zaman dilimi. Ben de diyorum ki yani birkaç yıl içinde 2023 hedefleri diyoruz ya, onun altını doldurursak ben ekonomik dengelenmenin olacağını, Merkez Bankamızın döviz rezervinin ciddi bir şekilde artacağını düşünüyorum. Döviz girdisi ülkeye olmazsa ülkede dövize müdahale yapma şansınız olmaz. Merkez Bankanızda sizin ciddi bir döviz rezerviniz olması lazım. Oynak bir kur olmaması için. Biz bunu henüz sağlamış bir ülke değiliz. Ama umudumuz var. İnşallah ilerleyen zamanda bunu sağlayacağımızı, milli savunmadaki yaptığımız hamleler, ondan sonra yaptığımız elektrikli, üreteceğimiz elektrikli arabalar ve bunun haricinde yapacağımız toplumsal ihracatlar Katma değeri yüksek ihracatlar bize katkı sağlayacak. Altın şu anda has bazında 440-435 civarlarında. Bu faiz kararı açıklanmadan önce biliyorsunuz altın 405'e kadar gerilemişti has bazında. Şu anda bir dengeleme sürecini yaşıyor. Yani bu hafta 440-430 bandında olur diye düşünüyorum. Ve buralardan kademeli olarak bizim dediğimiz bir önceki haberde dediğimiz 540 hedefine ulaşmak için çabalayacaktır. Çünkü artık önümüz Nisan, Mayıs, Haziran, yani yaz aylarına girdiğimiz dönemde altına olan talebin ciddi bir artışı olacak. Sıkışmış olan bir düğün talebi var. Gurbetçilerin ülkemize gelmesi var. Dünya genelinde düğünlerin yapılmasından dolayı ciddi bir şekilde altına yönelim olacak. Ve bunlar kademeli olarak altını çıkaracaktır. Ben yine söylüyorum, altın şu anda ons bazında 1700-1750 bandında kendi değerini koruyor. Ama yaz ayında bunun 1800-1900, oradan da tekrar kendini 2000-2200 onsa kadar atabileceğini ben düşünüyorum. Ve yıl sonu benim beklentim altın bazında yine söylüyorum 500 TL civarındadır. Çeyrek bazında da 900.000 TL arasında olacaktır. O yüzden ben yatırım yapan kişilerin panik yapmamasını tavsiye ediyorum. Kısa vadeli düşünmesinler. Altın artık şunu gösteriyor. Çok dalgalı bir piyasa olduğu için kısa vadeli değil de ben yıllık bazda düşünmelerini tavsiye ediyorum. Niye yıllık bazda kar edeceklerini düşünecek olursak, son 10 yıla baktığımız zaman da altının her yıl yatırımcılarına %30 kar ettirdiğini görüyoruz. Hele ki geçen sene pandemi ekstra eklenince %61 oranında altın alan kişiler kar etti. 100 TL, 100 TL, 100, senin 20 santime değişmeyiz, bakarız ya.
Biz de avukata verdik. Avukatlar
Tamam, bir hesaplayayım ben, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Hadi görüşürüz.
Yok, tamam.